Merhaba herkese. Ben uzun zamandır tereyağını içindeki kazeinden ayrıştırma işlemi yapıyorum ve Sadeyağ elde ediyorum. Bu şekilde tüketiyorum. Şimdi size bunu nasıl yaptığımı anlatacağım. Tereyağını altı biraz kalın çelik tencereye alıyorum ve orta ateşte kaynayana kadar tutuyorum. Bu esnada köpükler yüzeye çıkıyor. Onları bir kevgir yardımıyla biraz temizliyorum ama çok büyük bir kısmını almaya çalışmanıza gerek yok. En sonunda zaten birkaç işlem daha yapacağız. Kısık ateşte bir 15-20 dakika kaynattıktan sonra tereyağını altını kapatıyorum ve üzerinde böyle bir tabaka, ince bir tabaka oluşana kadar bekliyorum. Bu esnada birazcık da ılımış oluyor yağ. Sonra o üstte kuruyan tabakayı olabildiğince dikkatli bir şekilde kevgirle toplamaya çalışıyorum. Dediğim gibi komple almaya çalışmaya hiç gerek yok. Zaten tülbentten de geçireceğimiz için hiçbir tortu kalmayacak içinde. Sonrasında temiz bir tülbenti bir süzgecin üstüne koyuyorum ve tencereden bir kaba boşaltıyorum. Süzmüş oluyorum yağı. Süzdükten sonra tencerenin dibine böyle peynirimsi bir tabaka çöküyor. İşte bu tam da bizim ayırmak istediğimiz tortulu kısım. Bunu hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Direkt atılacak olan kısım. Sonra saklayacağım, kaldıracağım kaplara, ki ben cam kavanoz kullanıyorum. Cam kavanoza tekrar böyle bir süzme işlemi yapıyorum. Artık tamamen ayrılıyor tortularından. Ve geriye berrak, pırıl pırıl bu renk bir tereyağı kalıyor. Bu kısma Sadeyağ deniyor. Benim yağım 1,5 kilodan biraz daha fazlaydı. 2 tane yarım kiloluk cam kavanoza çıktı ve de bir kahvaltılığa yetti elimdeki miktar. Şimdi bunu ben buzdolabında saklıyorum, muhafaza ediyorum. Çok uzun süre, yani bu işlemi yaparak aslında tereyağının son kullanma tarihi işlemini ortadan kaldırıyoruz. Hiçbir şekilde bozulmuyor. Hatta bazı kişiler dışarıda bile muhafaza edebileceğimizi söylüyorlar ama ben ne olur ne olmaz diye Mutlaka buzdolabında muhafaza ediyorum. Tereyağı zaten çok sağlıklı bir yağ fakat bu haliyle çok daha sağlıklı hale getiriyoruz. Uzun süre yiyeceklerimde ben şimdi bu yağları kullanacağım. Çünkü uzun süre bana yetecek. Hiçbir şekilde yanma, erittiğimiz zaman yanma olmuyor. Gayet sağlıklı ve çok da lezzetli.